Zeynep ne kadar güzel olmuşsun. Zeynep arkadaşlar bugün çok güzel olmuş. Ayaz da bugün çok yakışıklı olmuş ama Ayaz'ın atleti dışarıda.
Ne?
Ayaz atletin dışarıda.
Tamam.
Hemen düzeltmen lazım. Bu arada herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün sizinle
Hı.
Haydi Anlat ipuçlarını Haydi Anlat yarışması yapacağız. Oynayalım mı?
Oynayalım.
Tamam. Ben şöyle ayarları yapayım.
Hemen gel.
Tamam mı? Zeynep biraz uzaklaşır mısın?
Neden? Buldum.
Buldun mu?
Yapbaş.
Yapboz mu?
<laughs> Yapbaş.
Zeyno ne yapbozu?
Bu yapboz değil ki.
Yap.
Haydi Anlat ipuçlarını sizinle şimdi oynayacağız. Ben de bilmiyorum nasıl oynandığını.
Buldum. Defter.
Ne defteri Zeyno?
Galiba içinden çıkan meyve, hayvan, ondan sonra çizgi film
Hadi, hadi. Ver açayım.
Dur ver ben açayım, ver
karakterlerini
Hayır ben.
açayım.
resimden çıkanları ben size anlatacağım.
İki şey. İki şey.
Ayaz verir misiniz? Ben açayım.
Ben açayım.
Ben açayım.
Zeynep açacak arkadaşlar.
Ben açtım yarımı.
Sen yarımını açtın.
Evet.
Zeynep biraz inatçı olduğu için Zeynep açsın bakalım.
O açsın diye açtım. Ben.
Zeynep onu da Ayaz açsın istersen. Ama poşetini sen açtın.
Ver.
Zeynep inatla açmak istiyor.
Ulan açılmaz açılmaz, oralardan açılmıyor, ver.
Tamam babacığım bırak. Bırak Ayaz.
Nereden açacağım?
Ayaz bırakır mısın?
Hı.
Zeynep açsın bakalım neymiş. Ama açamıyorsun işte. Açtı.
Otur Zeyno.
Ayaz Zeynep'e plan yaptı.
Otur Zeyno. Otur Zeyno, otur.
Ne bu?
Zeyno otur.
Arkadaşlar Ayaz Zeynep'e plan kurdu.
Bunda buldum da.
Zeyno otur, otur.
Da.
Sen otur.
Az kaldı düşüyordu. Şimdi bir dakika. Bunu buraya koyalım.
Bu da mı?
Şimdi galiba
Gel.
Hı.
bunları mesela
Ben hepsini çeviriyorum.
bir dakika beni dinleyin. Mesela bakın.
Hı.
Makas, iplik, bunları söylediğim zaman terzi diyeceksiniz.
Makas, iplik, terzi,
Direksiyon, lastik dediğim zaman araba diyeceksiniz.
araba.
Tamam mı?
Tamam.
Hadi oynayalım.
Hepsini böyle yapıyorum ben.
Sen mi seçeceksin? Ha, evet böyle ters çevirelim.
Evet.
Ters çevirelim. Ters çevirelim.
Şunlar da ters.
Zeynep hepsini ters çevir kızım.
Oo, bu çokmuş.
Evet.
Şuralarda da Allah televizyon. Televizyon buldu.
Tamam hadi çevirin.
Tamam. Şuraya neden koyuyoruz?
Çevirin hepsini, çevirin çevirin. Hadi Zeynep sen de çevir.
Buralarda da koyuyorum ha, söyleyeyim. Hop, çekil.
Çevirin. Hepsini çevir.
Hoppala.
Hepsini çevirin.
Şunları alayım.
Ben de şunları, ben buraya döneyim.
Ama
İki tane.
Hı?
kimse bakmayacak, tamam mı? Zeynep onu çevirir misin?
Ben çeviririm.
Evet. Ayaz önünde de var bir tane.
Bir tane.
Ama Zeynep sen çevirmiyorsun.
Sen de çevir bir tane bakalım.
Şimdi sıra bu yalarda.
Evet.
Şuralara Allah.
Bu yere değiştim.
Çevirin hepsini. Çevirdiniz mi?
Hayır, daha var benim elimde.
Şurada ben de yardım edeyim size. Şuradakilerini çevireyim.
Ama çokmuş
Üzerine.
Ama gerçekten de çokmuş.
değil mi?
Hayır benim.
Sığmadı bildiğin.
Üst üste de atabilirsiniz şöyle.
Masaya sığmadı.
Tamam. Şimdi ilk kim çekecek kağıdı? Taş, kağıt, makas yapacaksınız.
Büyük, büyük. Büyük önce büyük.
Yok, taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Aa, ikiniz de aynı. İlk kez Zeynep makas yaptı.
Taş, kağıt.
Gene Zeynep makas yap.
Ayaz lütfen bunu yap.
Hadi ben söyleyeceğim. Taş, kağıt, makas. Ama Zeynep sen böyle taş yapmıştın. Niye çektin?
Hayır. Ayaz bunu yapsın.
Tamam bunu.
Ama sen makas yaparsan Ayaz seni yener. Bırak o istediğini yapsın. Hay taş, kağıt, makas. <laughs>
Böyle mi? Bu ne şimdi?
O makas. Taş, kağıt, makas. Evet, Zeynep birinci.
Aa, kaybeden çekseydi.
Seç Zeynep. Bakma, bakma.
Öğretmen.
Hayır, bakmayacaksın. Elini koy. Elini koy, bana vereceksin, tamam? Böyle mesela böyle seçeceksin, bana böyle uzatacaksın. Seç bir tane kızım. Tamam, bakma. Ver bana, ben anlatıyorum.
Baba ben bakabilir miyim?
Bakayım.
İlk Zeynep'e soracağım.
Ben bakabilir miyim?
Soruyorum. Banyoya girdiğimiz zaman şampuan dökeriz. Ne bunun adı?
Ben
Çilekte.
Hayır, banyoya girdiğimiz zaman temizlenmek için şampuan dökeriz. Ondan sonra hayır, banyo su dökeriz.
Buldum kıyafet. Ne
Onun adı ne?
Buldum.
İpuçlarını da verdim sana.
Buldum. Hayır. Bunu ben şey yaptım.
Mesela hani o gün sen havuzun içine girmiştin. Toplarla oynamıştın. Sen de söyleyebilirsin Ayaz.
Ben biliyorum. Anne şöyle başımıza döküyoruz.
Evet.
Su gibi bir şey.
Neyse, bunu bilemediniz.
Ne?
Buldum. Bu ne?
Ne?
İkiniz bilemediniz.
Ne?
Normalde yenene... O zaman şöyle yapalım.
Hı.
Kim kağıdı seçerse
Hı.
o bilirse ona artı koyalım. Bilmeyene eksi koyalım. Tamam mı? Bu sayılmıyor. Yıkanmaktı. Şimdi Ayaz'da Zeynep.
Hayır.
Ben seçtim.
Evet. Bir tane sen seçtin, bir tane Ayaz.
Görmedim.
Oo, Ayaz bunu bence bilir.
Ne?
Çok basit bir şey arkadaşlar, size şöyle göstereyim.
Ne?
Ayaz bunu kesin bilir.
Bilemem.
Şöyle ters çeviriyorum.
Mesela sen, Zeynep ve ben bazen de annenizle bir yere gidiyoruz.
Burada.
Kayıyorsunuz.
Buldum.
Sallangaca biniyorsun. Ne?
Park.
Evet, Ayaz bildi.
Bakayım.
Ayaz bir arkadaşlar. Ayaz'a şimdi bir tane artı atacağım.
Ayaz. Ben bunu seçtim.
Ayaz bir artı. Zeynep bir tane seçti. Bakalım Zeynep ver. Bakma.
<laughs>
Gene çok zor çıktı Zeynep'e arkadaşlar.
Ben de söyleyebilirim. Bana da eksi puan.
Hayır.
Ama ben Zeynep'e ipucundan vermeyeceğim. Zeyno'nun bileceği bir yeri söyleyeceğim.
Hadi. Hadi. Baba.
Zeynep oynamıyor. Zeynep sen neden yattın oraya? Hadi soruyorum gel.
Hadi söyle baba.
Hani balıklar nerede yüzerler?
Ben biliyorum.
Denizde.
Evet, Zeynep bildi arkadaşlar. Ama ben Zeynep'e bilerek ipuçlarından ayrı bir ipuç verdim.
Bakabilir miyiz?
Aduş.
Bakabilir miyiz?
Bacı.
Bak denizde.
Ah, deniz.
Gördün mü?
Deniz'i çok severim ama.
Ben de yüzmeyi çok severim.
Evet, Zeynep denizi çok sever. O yüzden Zeynep'e bir tane daha artı attık.
Evet.
Şimdi Ayaz çekiyor. Çek Ayaz.
Çok kolay bir soru olur.
Bakma.
Görmedim.
Arkadaşlar, Ayaz gerçekten çok basitleri çekiyor. Ben biraz zor soracağım.
Hı.
Çünkü Ayaz buna bir sesi var. Bu sesi söylediğim zaman Ayaz hemen bilir.
Söyle lütfen.
Mesela bal yapar diyeyim.
Ara.
Evet, Ayaz gene bildi arkadaşlar. Ayaz 2 oldu. Sıra Zeynep'te.
Zeynep'i.
Zeynep gel çek.
Sen bunu seç.
Tamam.
Zeynep.
Çok kolay.
Onu mu seçtin? Bakma, dur bakalım. Neymiş? Aa, Zeynep bunu bilir mi acaba?
Ben bakabilir miyim?
Ne?
Hı?
Zeynep bunu bilir mi? Zeynep'e biraz kolay bir ipucu vermem lazım. Zeynep şu an mesela telefonla hani sen böyle duruyorsun, ben ne yapıyorum?
Defa.
Hayır, hani böyle güzel olduğun zaman böyle çekiyorum ya, ne çekiyorum?
Vida.
Hayır, öbürü ne?
K da başlıyor bence. K. K da başlıyor.
Hadi kızım bilirsin sen.
Ben biliyorum.
Hı?
Ben biliyorum. Hı.
Sence ne?
K da başlıyor.
Videoya benzer.
Ben biliyorum, ben biliyorum.
Dayan.
Hayır.
Ben biliyorum. Ben söyleyebilirim.
Ayaz yardım eder misin?
Tamam.
Ne?
Söylüyorum. Tabii ki de çok kolay. Kamera.
Hayır, sen de bilemedin. Çok kolay değilmiş.
Ne?
Mesela Zeynep'e bir tane daha ipucu vereyim. Zeynep bakar mısın? Şu duvardaki ne?
Gölge. Ay gemi.
Hayır.
Evet, Zeynep gene bildi.
Bir sürü resim.
2 yapıyoruz Zeynep'e
Hiç resim göstermiyor.
Orada da mesela
arkadaşlar.
2-2.
dişim var.
2-2 oldu.
Evet, şimdi sıra Ayaz'da.
Şimdi çekiyorum bana.
Onu, bence sen ona baktın.
Hayır.
Evet baktın.
Hayır, hayır.
Ben bunu saymıyorum arkadaşlar.
Ya hayır.
Çek bir tane. Ayaz çünkü oralarda bir şeyler çeviriyordu. Bence gizliden baktı.
Kapattım, açtım bu.
Yok, o benim koyduğum.
Ya lütfen.
Ben bunu alıyorum arkadaşlar. Şuraya koyuyorum.
Ah.
Onu mu? Aa, sen bilirsin Ayaz bunu, ben biliyorum.
Ben de şişim şimdi.
Biz seninle bazen top oynuyoruz.
Da.
Ben sen ne olmanı istiyorum? Mesela hep diyorum ya.
Ha. Hani kaleci.
Hayır.
Kaleci mi?
Şimdi ben seçiyorum.
Hani bazen maç izliyoruz ya.
Hiçbir şey. Hı.
Maç oynayanlara ne denir?
Kaleci mi? Futbolcu.
Ben de şimdi.
Evet. Ayaz gene bildi.
Bakayım, bakayım.
Ayaz'a bir artı daha koyuyoruz.
Bu. Top.
Arkadaşlar Ayaz gayet başarılı gidiyor. Zeynep bırakır mısın?
Ben gördüm.
Sen de baktın.
Ben gördüm.
Seç bir tane Zeynep.
Ben bakabilir miyim peki? Benim bakma hakkım var mı?
Ver bakalım kızım.
Benim bakma hakkım var mı?
Saçma mı bu?
Ayaz, Zeynep aslında bunu bilir. Zeynep'in ilgi alanı ama
Ben de bilirim.
Gördüm.
tam olarak adını söyleyemez bence.
Ben de biliyorum. Ben biliyorum.
O yüzden bence Zeynep ne derse onu kabullenelim. Zeynep, yemek yapanlara ne denir kızım?
Ben biliyorum.
Safiye. Yetti.
Evet, yemekçi sayıyoruz.
Hayır.
Evet, normalde ne?
Ben ne biliyorum? Şef.
Hayır, şef değil, aşçıydı. Ama Zeynep onu söyleyemeyeceği için ona yemekçi dedi.
Sıra bende, sıra bende, sıra bende.
Onun adı yemekçi oldu. Ayaz, senin önündekilerini ben saymam.
Neden?
Çünkü bakmışsın.
Hayır.
Evet.
Ya aşağı düştü.
Kıvrılmış o, aşağıdan bakmışsın. Buradan seçer misin? Zeynep 3 oldu. Bunu bilirsen
Hı.
demek ki arkadaşlar Ayaz kopya çekiyor.
Hı. Hayır. Ne?
Şimdi sıra bende.
Resim yapanlara ne denir?
Doğru bir düşüneyim. Resimci mi? Neydi?
Şimdi.
Hayır. Boyacı mı?
Hayır.
Neydi ya? Da unuttum.
5, 4, 3, 2, 1, 0. Ta ta
Neydi?
Şimdi ise
ta tam. Ressam.
Ressam mıydı ya?
Zeynep bir tane seç kızım.
Nasıl hatırlamıyorum.
Ayaz'a eksi attık arkadaşlar. Onu mu seçtin? Ver bakayım.
Bakalım Zeynep.
Bu lütfen
Aa, bunu bilir.
bu doğru mu?
Zeynep, hani sen bazen ben giyiyorum ya böyle üstüme giyiyorum, düğmelerini kapatıyorum kapatıyorum onu.
Ben karıştırıyorum.
Hocam.
Ne?
Davidine dönmeye.
Evet, bravo. Gerçekten bildi arkadaşlar Zeynep.
Geçin şimdi.
Aferin Zeynep. Zeynep kendisine bir artı atacak galiba. Hayır kızım, oraya değil. Bak burada Zeynep yazıyor. Zeynep'in altına at artı.
<laughs> O nasıl artı?
Evet.
Zeyno da öyle artı olsun. O nasıl artı?
Tamam, Zeynep'in artısı işte bu.
Çok saçma bir artı.
Aferin Zeynep'e. Arkadaşlar Zeynep bakalım kaç tane var?
Şimdi seçiyorum.
4 artısı var. Ayaz'ın 3 artı 1 eksisi var.
Ayakta açacak.
Evet Ayaz seç.
Şimdi
Bu unuttum. Hangisi?
Ayaz kopya çektiklerinden bakma.
Anladın?
Ne neden? Bu bir yarışma.
Ya
Sen bakıyorsun, ondan sonra da
bunu unuttum abi, bunu unuttum. Unuttum.
bu kıvrılmış, bunu saymıyorum.
Ya ben bunu unuttum.
Unuttun mu?
Evet.
Arkadaşlar sor. Ayaz bunu bilirse bence büyük başarı.
Bulmak ki şundan değil.
ben şimdi söyleyeyim bu.
Gerçi bilir ya, çok zor bir şey değil. Ha, normal ipuçlarını söylesem bence bulamaz ama ben onun bileceği tarzdan soracağım.
Hı.
Ayaz, mesela kumları neyle atarız?
Hı. Kürekle.
Evet, bildi.
Ay.
Çünkü çok basitti.
Şimdi
Evet, çok basit.
Bir dakika, Ayaz'a artı atalım.
benim. Ay.
Kaçım ben? 4, 4, 4.
Sen 4 oldun. Bakalım Zeynep ne bulmuş? Oo, Zeynep bunu bilir arkadaşlar.
Ben de bilirim.
Hayır sen bilme.
Ben de bilirim.
Mesela Zeynep yangın çıktığı zaman.
İfade.
<laughs> Arkadaşlar bence Zeynep bunu bakarak bana verdi.
Aa, bakma.
Aferin kızıma. Zeynep'e bir artı daha atıyoruz.
Siz zaten görebilirsiniz.
Ayaz bunu bilemezsin ki.
Bilirim.
Söyle ne?
Sen söyle.
Develer mesela oralarda gezer. Ben de anlatamam ki bunu.
Ben biliyorum, çöz.
Evet. Evet arkadaşlar, Ayaz bildi ama belli ki kopya çekti.
Hayır.
Bunu bana direkt develer nerede gezer deseydi bence çöl diyemezdim.
Bakayım.
O yüzden Ayaz kopya çekti. Ayaz başka bir şey çeker misiniz?
Hayır.
Ay.
Beni.
Dur Zeynep bekle.
Şimdi gelecek miyim?
Neyse Ayaz'a bu seferlik artı koyuyorum. Kopya çekti ama ver kızım bir tane.
Yok, kopya nasıl çekeyim? Bilmiyordum ki. Ben görebilir miyim?
Ayaz bence kopya.
Hayır.
Zeynep bunu yapmıştık, sen bilmiştin. Başka çek. Ver.
Ben bakabilir miyim?
Bakalım. Zeynep.
Ben bakabilir miyim?
Zeynep.
Bu Etmişim.
Aha.
O Zeynep bunu bilir arkadaşlar.
Evet, ben de buldum.
Yaştayım.
Zeynep, hatırlıyor musun? Ayaz bir kere hasta olmuştu. Sen ona iğne yapmıştın. O zaman sen ne olmuştun?
Ben biliyorum.
Hastanede.
Hastanedeki hani bize iğne yapanlara ne denir?
Doğu da başlıyor.
Doktor.
Ayaz söyledi. Ayaz sen Zeynep bilirdi ama sen bence kazanmak istemiyorsun. Zeynep bir artı daha aldı. Senin bir eksin var. Zeynep'in bir artı fazla artısı. Şimdi Ayaz çekiyor.
Aa, ben seçiyorum.
Ben burada yiyeceğim.
Çekiyorum. Şunu.
Onu mu seçtin? Bakalım.
Yine mi orada yatıyorsun?
Ayaz, bu bir hayvan.
Hı.
Havuç yiyen bir hayvan.
Tavşan.
Tabii ki doğru.
Çok kolay, çok kolay.
Ben de şimdi.
Aferin, Ayaz da bildi. Ver bakayım neymiş.
Kaç, kaç, kaç?
Ama bu bir evden sevdim.
Kaç kaç gidiyor?
Oo, Zeynep bunu bilir. Ama Zeynep ekrandan çıkıyorsun. Orada yatma.
Evet. Bir daha ekrandan çıkmadın lütfen.
Zeynep. Zeynep bak.
Beni hiç göster.
Bak arkadaşlar diyor. Evet arkadaşlar, Zeynep yine bunu seçti. Kolay bir şey. Zeynep, maymunlar çok sever. Onu yerler. Ne?
Mor.
Evet, Zeynep yine bildi arkadaşlar.
Ben bunu seçtim.
Ben
Arkadaşlar çok eğlenceli videomuza biz devam edeceğiz. Sizin de oynamanızı tavsiye edeceğim.
Şöyle.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.
like atmayı unutmayın.
Arkadaşlara bir şey demek ister misiniz?
Arkadaşlar bay bay. Kanalımıza abone olun, bizi izleyin.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.